Herkese merhabalar efendim. Bugün Tap'ta Morde oynuyorum. Yanımda Kadir var. Birazdan konuşacağız ondan. Önce bir videoya giriş yapalım diye konuşmadım. Kadir ormanda Kayn oynayacak. Q skin açıyoruz. Mavide bekleyeceğim. Hızlıca Morde oynayacağım. Rünlerden bahsedeyim. Rünler yenilmez, zafer, efsane çeviklik, efsane kanla girebilirsiniz can çalma için. Son direniş giriyoruz. Canınız azaldığınızda daha fazla vuruyorsunuz son direniş. İsterseniz son darbe de girebilirsiniz ama son direniş güzeldir. Yandan azim giriyorsunuz. Kalkan darbesi, kemik zırh. Buradan saldırı hızı, saldırı gücü, büyü direnci girdim. Çünkü karşımda Rumble var. Normalde zırh girdi. Ben büyü direnci girdim. Karşımda Rumble var. Şimdi beraber Kadir'le beraber gameplay yapacağız. Kadir abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hop, adam Kayn oynuyor ya. Nana inşallah.
Bugün seni kempleyeceğiz o zaman. Tapta Morde.
Yani bilmiyorum gerek olur mu? Rumble döveriz herhalde. Nay, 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 nay. Maviye gelmediler.
Seraphine var ya. Bayağı güçlü.
Tapa Rumble bayağıdır gelmiyordu ha.
Tapta Rumble varsa ben sana oynayamam herhalde.
Yalnız dur, ben bunların hepsini muteleyeyim.
Sakin olmam lazım ya.
Bunlar bayağı konuşacak ki ben bunları muteleyeyim.
Mutere ya mutere. Ben de mutere.
Şöyle. Kapatamadım. Bu sustur all falan yapılıyordu da yapmaya üşendim. <laughs> Şimdi Rumble biraz fazla dürtecek bizi. <clears throat> Fakat bizi 6 levelde alamaz.
Middeki kili görmen lazım ya.
Kaçtı mı?
Ya canı 8 falandı ciddi anlamda.
Ahri ne attı? Spell attı mı Ahri? Oo, her şeyini atmış.
At at at.
Şöyle hafif dökeceğiz. O da bizi dürtecek. Şunu aldım.
Helal. Güzel oynuyor ya Jhin. Sevdim ben.
Rumble fena agresif lan. 2 levelde adam tutuşturdan girdi bana. Canıma eyvallah da böyle bir giriş yok yani. Adam fazla gaza geldi. Böyle Q'muzdan hem minyon alıp hem de adama vurmaya çalışıyoruz. Adam 3 level oldu. W'miz açılmadan girmeyeceğiz şu an adama. Pasif kalacağız. Şöyle. Tamam.
Rumble biraz fazla vuruyor bu arada.
Üst ormanı dönmedim. İnşallah Amumu yani dönmez. Dua ediyorum sadece. <laughs>
Hani <clears throat> bunu iyi kombolarsak alabiliriz ya. Şey gördün mü? Karşı jungle gördün mü?
Karşı jungle en son midde Ahri'yi kesti. Top tarafı. Haberin olsun.
Ha işte sıkıntı o zaten.
Ben de top tarafı yapıyorum ya. Bot oynamıyorum.
Totem atmaya gideceğim de şimdi ölürsem diye. Yanımda az.
Hı. Maviden sonra sendeyim. İstiyorsan pek ittirmeliyim. Zaten ittiremiyorum.
Devam da edemiyorum ya. Uzak oynayacağım. Şuraya arkaya totem atacağım ya. Boş yere ölmek istemiyorum. Dur. Sanki burada adam varmış gibi oynuyor. Çok açılıyor bu adam. Aynen varmış bak.
Helal.
Yani sana scuttle alıyor kanka.
Ha, bu para oynayabilir.
Scuttle alıyor. Ben şu an bayağı geri durumdayım. Yani bunu keserim ama bayağı geri durumdayım.
Tamamdır.
Yani şu anlık teksin yani, gelemem oraya.
Sıkıntı aldı.
Aferin. Böyle sıçrat. <clears throat> Şu an dövüyoruz Rumble. Rumble biz bayağı dövdü öldü de. Tutuşturu falan vardı ama biz şu an daha avantajlıyız.
Geldim. Geldim oyna.
Yani sıçrası yok, direkt vur kafasına.
Kili sen al. Alabilecek misin?
Güzel. Yok yok, ben düz vuruş atacaktım ya, sıkıntı yok.
Abicim şey alamayacaksın diye flash açın tahmin ediyorum.
Yok yok, hiç sıkıntı yok. Sen taşırsın zaten, ben her türlü güçlüyüm.
Tamam.
Bir kalsın.
Bu arada Q atamadığımı görmedin duvardan. Çaktırma.
<laughs> Yok yok, ne olacak ya.
Şşş. Görmedim görmedim.
<clears throat> Bu oyun güzel gidecek gibi.
Hı hı.
İnşallah alırız. Milyonları kaçırdım. İlk Merkür'ü mi bitirsem acaba?
Aa Darkin verdi lan. Rumble Darkin verdi. Vay. Ben Rumble oynayayım.
Merkür'ü bitirsem mi lan acaba? Hiçbir şey yapamaz değil mi? Merkür'ü alayım.
Bitir bitir. Swain de var hem.
Alalım alalım, Merkür'ü alalım. Normalde ilk Vadi Yaran çıkıyoruz. Vadi Yaran'dan önce isterseniz bu arada profesyonel bildiğim kadarıyla önce Zhonya'nın şu parçasını alıyorsunuz. Pazu bende. Ondan sonra Vadi Yaran çıkıyorsunuz. Ben şu an bilerek bunu aldım. Rumble bana vuramasın diye. Zaten biz her türlü güçlüyüz. Midimiz ne yapıyor? Midimiz dövüyor sanırım. Ahri iyi dövüyor lan.
Güzel oynuyor. Ben Ejder'i oynayacağım kan sen değilim haberin olsun.
Botumuz da şey. Ben buraya donduracağım zaten şimdi.
Okey.
İpim var bu arada. İpi atmadım hala. Bu SS.
Bir şey değil mi? Ahri bayağı iyi oynuyor.
Fark ettim. Swain'i kesiyor zaten adam.
Ya da tam tersi Swain.
O mide roam mı atmış harbiden? Yani SS dedim ama mide roam atmasını beklemiyordum.
Dondurmam lazım.
Tamam bizim bota... Oh. Oh. Kanka TP var mı?
Kanka bir saniye bekle.
Tamamdır. Sen onu hallet.
Ben bunu
Sen onu bir hoplat. Helal.
bir indirelim. Şimdi ne demiştim? TP var mı?
Ejder. O yüzden de sordum. Şimdi totem açacağım Ejder'e.
Yani bakmak istiyorsan bakabiliriz. At toteme. Buradayım.
Totemim yok.
O zaman bot baksın bir. Bot ejdere bakın.
Evet. Yani şuraya totem lazım.
TP var, direkt koyarım gelirim. Totem.
Şuraya gelin ya lütfen. Tam almıyor.
Güzel.
Dur bak.
Şöyle bunu da alalım.
Yapma. Amumu. Amumu. Amumu yapma. <clears throat>
Ama bu güçlü biraz galiba değil mi?
Hı hı.
Klasik.
Outplay etti denebilir abicim. Bir vuruşluk canı vardı adam.
Ama bu şimdi tapa doğru çıkıyor sanırım.
Hı?
<clears throat> Kesemezler ama. Ultim gelirse kesemezler. Bu ne? Ne yapıyor?
Amumu. Gördün herhalde. Küçük bir dodge at bakayım. Bravo.
Lan!
Kanka.
Adamın ultisi duruyor muydu?
Evet atmadı ki.
Adam ulti atmamış daha. Ben ulti atmıştır diye düşündüm. Çok da daha atmamış ultiyi. Neyse noob diyelim. Şöyle yapalım. Alamet alıyorlar. Kanka TP'm var. Ben bu wave'i zaten kaçırdım. Direkt TP atabilirim. Totem var.
Totem yok mu?
Var totem geliyor. Doğacağım, doğacağım, doğacağım.
Helal Ahriye.
Bravo. TP'ye gerek kalmadı galiba.
Bunu alalım. Kan tipi atsana. Ya da atma.
Atayım değil mi? En azından korkuturuz kanka, boş ver. TP atalım.
Benim bunu almam lazım acilen.
Ama Ahri buraya bak.
İki kişi alırsın herhalde değil mi orayı? Bakayım. Helal. Tamam çok iyisin sen.
Ama burada. Ama bu da kaçtı, tamam. Aldın mı Ece? Geldim.
Tamam. Yeter ya. Helal.
Q'la çalmam pek zor. <laughs> Aa bu arada E vursaydım keşke, ona vurayım mı?
İkisi bot. Ne?
CC atıyor ya.
Ha.
Senin CC yok şimdi. Darkin olmadan CC yoktu senin.
Olsun bir şey olmaz.
TP geldi, TP geldi, TP geldi.
Tipi geldi. Oynayalım. Oynayalım.
Kanka ben çıktım oradan ama. Ahri.
Yok güzel oynarız.
Şu adam bizim Merkür'ümüz oldu. Konuşamadım. Merkür'ümüz olduğu için şu an bizi büyük ihtimal kesemez bu. Takasa girse de biz kazanırız. Bu şekilde burada bitiyoruz. Yenilmezimiz full stack. Şöyle. Şu an şurada pusacağım. Adam gelirse EQ düz vuruş, bir de ulti aldım mı tek atacağız. Pasifimizle beraber keseriz eğer gelirse.
Bir şey diyeyim mi? <laughs> Son anda Swain'i oynadım diye oyun bana gölge verdi ya. Böyle bir şey yok.
Aynen kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam ulti dışarıya attı.
Dur dur dur. Bir şey yapacağım.
Bu şekilde outplay edebiliriz.
Bitir orayı.
Alamet mi? Güzel olur alamet.
Hı hı. Açalım da parasını bir yiyelim. Hop.
Yani gördüğünüz gibi ilk Merkür'ü bitirdim. Adam AP vuruyor zaten. Bayağı da dövdü bizi. O yüzden Merkür'ü aldım. Biraz safe oynadım. Ama Morde çok güçlü olduğu için zaten. Her türlü dövüyor. Burayı yaralım ya. Bizi durdurabilecek kim var?
Şurada totem var.
Kimse durduramaz ki şu an.
Beni durduramazlar.
Valla açarız şu an. Kimse öldüremez.
Ben...
Ama da öldüremez ikimizi. Vur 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 vur. İlk kule direkt. Diğer lane'lere bakarız. Bak bot lane
Hala ölüyor, onu anlamadım. Ultisi var.
alamaz mıyız? Tamam. Tamam. Hafif çıkıyormuş gibi yapalım.
Ultisi var ama
Çıkıyormuş gibi gel.
bence cidden çıkalım.
Evet cidden çıkıyoruz aslında. <laughs> Çıkıyor gibi yapıp çıktık.
<laughs>
Tamam sen çık oradan, ben kaçıyorum buradan.
Ne yapıyor bu?
Kanka, ay. E var mı? Can var mı?
Hayır.
O zaman ölüm var. Sever misin?
O zaman ölüm var. Evet. <laughs> Ne yapıyor bu çocuk? Neyse sıkıntı yok ya. Hiçbir şey olmaz. Biz mis gibi ilk kuleyi aldık.
Böyle yapalım.
Pardon, parasını aldık daha doğrusu.
Böyle yapayım ya. Pazbendi'yi almadım ya. Pazbendi'yi alsa mıydım? Neyse bu item iyidir ya. AP şu an iyidir ya. AP kalsın. Kardeşim ooo ne yapıyor diyorsun öyle? <laughs> Video özel süt mü içiyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs>
Mi geldi? Pardon.
Yok yok sıkıntı yok da.
Sen de ben bir süre yokum zaten kastım.
Yok ya gelme bana.
Okey. Bizim Ahri de iniyor. Ben bot oynayayım.
Ben bot tabii ki de aynen. Bot biraz şey gibi. İkinci buna W fulliyorduk galiba. Dur ikinci ne fulliyorduk ama unuttum bak. F, E fulliyorduk galiba ikinci. Yani çok fark etmez zaten bildiğim kadarıyla. E fulleseniz olur. W fulleseniz olur bence. Şimdi büyük ihtimal sövecek bana. Adam her seferinde mid'e gidip ulti atıp çıkıyor ya. Rumble var ya tam sinir bozucu adam. Gidiyor ulti atıyor. Birazdan bana sövecek hali. Allah'tan mutledik adamları.
Sana şu an bana sövüyor mu şu an?
Sövmüyor ya.
Sen görüyor musun?
Yok. Ben mutesini açtım da sövmüyor. Hiçbir şey demiyor. Velet değil yani Ahri.
O zaman ilk kule gömdük.
İyi oyun. Demin mesela kill verdim adamın lane'dekine. NP NP falan dedi.
Aga ben tapı direkt yardım. Şu an çok iyi.
Bot keşke beni bir görse be.
Ya aldın onu ya. Sıkıntı yok galiba.
Hı hı.
Burada Scuttle'ı alıyorum ben Scuttle'ı.
Allah. Ben orada değilim.
Bizim evimiz Scuttle'ı stun atıyor bu arada. Direkt kalkanı kırılıyor. Nay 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 nay. Şu an çok iyi durumdayız ya. Hem takımcayız. Ahri de güzel oynadı bu maç. Helal olsun. Bot lane de fena değil. İş görür gibi.
Darkin olduğum an seninle 2v5 atarız.
Aynen öyle.
Kolay.
Birimiz AD'lerin en güçlerinden, biri de AP'lerin. Şu an bayağı şey olduk ya. Güzel olduk. <clears throat> Rumble mi?
Amumu.
Rumble niye bitti sürekli? Swain nerede?
Amumu çok.
Aa, Swain de orada. O zaman ben yararım tapı. Kimsecikler yok.
Yani Amumu bizimkileri o kadar çok tilt etti ki bana sövseler haklılar şu an.
Ben yukarıdan yaz.
Var mı senin tipin?
TP 40 saniyesi var.
Buraya oynayamam ki. Kuleye açacaklar ama ne yapacağım?
O zaman şuraya pushlayıp base atayım, ne yapayım. Geliyorum. Şöyle base'leyeyim. Vadi Yaran bitti zaten. Şimdi asıl gücümüz çıkmaya başlıyor. Vadi Yaran. Dur değme Alev. Aha değmedi. Buradan Zhonya'ya gidebiliriz. Fazla bende iyidir. Yani ward alamadım ya, neyse. Koşuyorum direkt oraya. Yararlarsa diye.
Okey.
Yani ben direkt KS'yi içeri alırsam gerisini kesersiniz galiba.
Bir şey değil mi?
Ya da Lulu.
Ben ulti basıyorum.
Gel.
Darkin. Geldim ya da.
Geleyim mi direkt?
Oyna oyna.
Geldim, direkt dal üstüne.
Darkin.
Direkt dal dal dal.
Hadi hadi. Güzel. Çok iyisin. Biz bunu dışarıda harcadık. Rahat ol.
Öldü bu.
Bunu yakalayamadım.
Jhin yakalar, Jhin yakalar, slow var.
Tamam. Helal. Helal.
Yok mu sıçra küre çal? <laughs> Lan.
Kanka ne yapıyor bu çocuk? Ulti bastı mı bana? Gerek var mı? Tamam. Güzel.
Tamam bana kaldı, eyvallah.
Çok iyi. Karşı mavi çalsana kanka. Ya da ben çalayım dur.
Bana lazım değil ya. Ben base'liyim. Ama 50 gold lazım. Midi pushlayalım. Zhonya da bitti benim.
Ya burada Gromp'u var.
Oh, baya baya.
İstiyorsan al.
Aa Amumu? Gördüm bak. Sana geliyor.
Gördüm gördüm.
Kurtlarına gitti.
Kurtarırım. Kurtarırım. Neyse ya, edemeyeceğim. Oynasın orada.
O zaman ward'ı kırsın o da. Ben ward'ı kırıp para alsaydım keşke. Dur. Midi hiç açmamış galiba. Vuramamış midi pek.
<laughs> Darkin oldum.
Vayne. Bak son pikselde neye bekletiyor ya, adam fena değil aslında. Bizim Ahri iyi oynamış galiba buna karşı.
Bayağı iyi. Hı hı.
Çünkü adam yani Swain bilmiyor gibi değil. Son pikselden tutmaya çalışıyor E'yi.
Ha, 2 level'da mid'e baktım. Adamı kesmiş. Bir can bırakmış. Da bizim Jhin ölüp duruyor.
Yani senin mavi çıkmış.
Okay.
Aha.
Gel buraya.
Rumble selam. Böyle hepsini topla topla, tamam.
Buraya yardım. Gelsenize ben de oynayayım. Aa sen de buradasın. Buradayım Kaan. Sakin, sakin ol oyna.
Oyna. Ben bunu aldım içeride. Sen yine de dışarıda dur da çıkamaz kanka.
Çıkamazsan
Ben her türlü aldım bunu.
helal. Oynasana oyna. Onu da oyna.
Tuttum. Ah sıçrattı.
Tamam. Sıkıntı yok.
Abi Seraphine skill kaçırmasa alacağız biliyor musun onu da?
<laughs> Alsın ya.
E'sini kaçırdı galiba. E mi hangi skill bilmiyorum da. O buraya bakar mı? Aha.
Oyna. Kaldırdım onu.
Tuttum. Tuttum çektim.
Çekebilecek misin?
Tanklayacağım.
Çıktım. Girdim içine. Çıktım. Buna da oynuyorum.
W'm var.
Gel ben de gel.
Kanka hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şey yok.
Aa, kan basamadım.
Can da yok.
Okey. Evet. Kan basamadım.
Bunu ne yaptın lan? Sıçrattı. Neyse güzel güzel.
Kim attı?
VP. Seraphine bir değişik oynuyor Seraphine ya, anlamadım. Abi orada base atılmaz ya.
Kanka şuradan W yer.
Orada base atılmaz.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Gözünü sevdiğim orada base mi atılır?
Some bronze problems. W yiyeceksin kanka. Helal.
Oy helal lan sana. Çok iyi kurtardı. Oğlum bu çocuk. Çocuk ben burada base atmam lazım. Öleceğim şimdi.
Harita takip de iyi Yok.
Çocuk cidden iyi be. Helal olsun Ahri'ye. Valla.
<clears throat>
Uzun zamandır iyi Ahri'ye denk gelmedim biliyor musun? Çocuk cidden iyi oynadı.
Ben de.
Yani pek görülmüyor yani öyle iyi Ahri falan. Ben şöyle AP çıkıyor ama zaten bu çar AP çıksanız da ulti sayesinde birinin gücünü sömürdüğü için falan her türlü tanklaşıyor. Yani çok tank çıkmanıza gerek yok bu çar. Bu arada ejder var kanka.
Geliyorum ama.
Koşuyorum ejderi. Direkt alıyorlar galiba şu an ejderi.
Alıyorlar mı?
Gitti galiba kanka.
Hayır lan.
Alıyorlar.
Ben Şşş.
Sway şuradan başlamış olmaları lazım şu an.
Alamazlar oğlum. Sakin ol. Sakin ol. İzin almadılar.
Geliyorum, geliyorum. <laughs>
İzin almadılar. Sakin ol.
Öyle söyleyeyim. Eğer aldılarsa çocuk şubeyi arayacağım.
İzin alamazlar.
Alamam. Oha salmışlar lan.
Alamazlar. Ya izin vermedim diyorum. Ulti yiyeceğiz.
<laughs>
Evet, bu kadar basit. 2'de 2 attık kolay bir şekilde.
Bu kadar basit. Bu kadar kolay bu oyun.
Lulu'yu da gömdük.
Bu oyun bu kadar kolay.
Bu kadar kolay. Bu çarı her türlü tavsiye ediyoruz zaten.
Hemen LoL 2 çıksın.
Morde bildiğiniz gibi her türlü bozuk bir şampiyon.
Ben Kayn'ı tavsiye etmiyorum. Zed oynayın.
Ha, orası da tabii main'ini tavsiye ediyor adam.
<laughs> Direkt baron yapalım mı? 40 saniyesi var.
Tamam. Buradan çıkalım ama ya. Ahri çok ileridesin. Ama kesemezler. Of! Adam neredeyse tek yiyordu ha. Ahri'yle beraber bir komboladık adamı, tek yiyor. Kanka bir base'leyeyim mi ben?
Değil mi?
Girelim mi?
Vallahi ben oynayabilirim. Ben oynarsanız ha. İyi olur.
Yani ben varım burada. Arkadan girebilirim, arkadan girebilirim.
Dur kanka. Ne yapıyor bu?
Adam size geliyor, adam size geliyor. Hepsi sana geliyor kanka.
Ama var.
Ama Seraphine bütün skill'leri kaçırıyorsun ya.
Ulti basamadım.
Bu kadar fazla vurma sebebim de Char'ın Q'suna hem buff geldi sanırım, bir de son direniş girdim.
Helal.
Canım azken çok vuruyor Q. Bu şekilde sezon 11'de Mordekaiser güçlü. Öneriyoruz her zaman gibi. Genelde zaten zayıf char'ları Kadir oynar.
Ne diyorsun?
<laughs> Abi yok yok Zed'dir, yok Yasuo'dur diyeceğim de şimdi herkes çıkar kanka.
Hayır hayır.
Bütün TR server Zed Yasuo zaten.
Yani
Doğru. Pardon.
Zed Yasuo oynamayan çomarlar kaldı mı cidden? <laughs> Demirhan bir tık değişik bir insan. TR server'ında oynanmayan çarları oynuyor. İşte zayıf.
Kanka bir şey diyeceğim. Bütün takım beni niye sattı lan? Bu ne oğlum? Ya.
Ben olsam ben de satardım şahsen.
Ya.
Zayıf.
<laughs> Aa, sen de bir sinirlendin. Oo, bir geçirmedin kanka. <laughs>
Yasuo mu söyledin kardeşim?
Adam tabii Zed'ine şey yaptık, doğru.
Yasuo.
Zed Yasuo'ya söyledik.
Ben oyna, ben oyna şimdi. Şimdi ben oyna. Şimdi ben de oyna. My baby. Hop.
Kanka istersen girme çünkü hep satıyor. Hiç gerek yok. Kaç oradan direkt. Baksana oğlum takım hepsi çok arkada ya.
Tamam.
O bu Seraphine zaten bir garip oynuyor bu çocuk.
Pek bilmiyor o çarını.
Slow, o totem varsa gelirim ama.
Ne yapıyorsun lan?
Şey var. Doğuyorum. Her türlü yetişirim. Devam ederlerse yetişirim.
Kaçtı ya. Sıkıntı yok.
Totemlik alan var mı? Totem motem? Totem yok değil mi? Totem yok.
Kanka bir şey diyeyim mi? Tamam. Oraya alır da Amumu'dan çok Rumble bana 1100 vurmuş.
Ama tek atıyor dedin değil mi?
1,5 saniyede.
AP kanka iyi vuruyor. Ne yapıyor?
Evet.
Ne yapıyor bu?
Helal.
Evet arkadaşlar bu bir. Devam devam, gel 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 gel. Ama kanka bu slow'u hatırladın mı?
Sen tattın sen ya.
<laughs> Rumble slow. 1,5 saat slow veriyor chat. Kayıtlaya kayıtlaya.
Ben bir 500 gold bekliyorum. Siz oynayın.
İnhibitör'e kadar gitmiş. 500 gold mu? Kanka sen direkt item bekle ya.
He.
500 gold'u.
Ha tamam, ölümü dans bekliyorum ya.
Tamam tamam.
1100 gold.
Olmadı ben benimkilerden veririm.
Tamam ben bekliyorum. Olur olur. Siz oynayın, ben bekliyorum.
<laughs> Burayı yararız ya.
Ay bak o
Yaramazmışız, çık. Gerçi keseriz gene de sen yoksun. Hiç gerek yok, çık.
cidden item bekliyorum, şaka yapmıyorum.
Harbi mi bekliyorsun? <laughs> Oğlum gel buraya.
Yok, 50 gold bekledim sadece, sıkıntı yok. Çaktırmadan bekledim. Kimi aldın?
Vayne'i aldım yanlışlıkla bu arada.
Swain. Olsun, bir şey olmaz. Al çık. Üçü de seni bekliyor. Ahri de var bizim.
3, 2, 1. Evet.
Güzel güzel ya.
On çomarlar.
Penta. Ben sezdim o pentayı. Ah.
W'm yok.
Ah.
Ama Ahri penta attı galiba. Evet, Ahri'ye salalım pentayı. Arkadaşlar video bizim Ahri penta atıyor. Ayıp ya. İyi vurduk bu arada. W'm yokmuş ya. W'm keşke basmasaymışım.
Ahri bendim falan diyormuşum.
AFF verdiler. TP hemen şuraya bir TP. GG.
Hop.
Güzel oyundu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Güzeldi.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.